Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. PES 16'da topları açmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, biliyorum uzun bir süre oldu arkadaşlar. GP'leri anca bu kadar toplayabildim. Her gün biliyorsunuz oynayamıyorum. Benim ailem var, okulum var, işim var ve bir sürü işim var arkadaşlar. O yüzden 46.000 GP topladık ve 4 tane yeni paketler geldi. Bakın onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Best of December, yani December oyunun 12. ayın en iyi oyuncularından oluşmuş bir paket arkadaşlar. Ya top diyelim buna. İkide bir de paket diyorum ama beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim en büyük motivasyonum şöyle bir 500 beğeni gelirse çok ama çok mutlu olurum. İnşallah kadroyu da daha iyi yerlere getiririz arkadaşlar. Hadi açalım mı şunları? Paketleri açmaya ya da topları açmaya <laughs> başlıyoruz. <laughs> Hadi bakalım ilk toptan kim çıkacak arkadaşlar? GP ne öder? Tam 10.000 GP ödüyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Abi şurada bas demeyin arkadaşlar. Şurada bas, burada bas demeyin. Rastgele basacağım arkadaşlar. Rastgele dedim de yine de duramadım.
Now, bad boy, are you ready for the bass?
Siyah topta bastım ve siyah top geldi. Hadi bismillah.
DJ, yo, get on the case.
Hadi bismillah. Tüh be, ben de bir şey yapar zannettim ama siyah top geldi. <laughs> Maxwell, 80 Maxwell. Çok güzel oldu arkadaşlar. Savunmamız berbattı. Bu inanılmaz oldu diyebilirim arkadaşlar. Hemen bunu takıma aktarıyoruz. Maxwell çok güzel oldu. Güzel güzel güzel. Bak demek ki siyah toplarda bastım mı bugün şansımız yaver gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Siyah topta yine basacağım. Duramıyorum ben çünkü. Hadi başla yavrum. Tamam, bu burada, bu burada. Şu siyah topa basarsam öbürleri çıkar değil mi? Tamam, bir tur daha atsın. Şu arkada olan siyah top geldi mi basacağım arkadaşlar. 3, 2, 1 bastım. Gelecek. Gelecek. Geliyor, gelmedi. Sarı topta kaldı arkadaşlar. Bu sefer şansımız yok demek ki. Sarı toptan kim geldi? Kim bu? Kim bu? Kante. Aa ben bu bak online oynadığımda bir arkadaş bu arkadaşı oynatıyordu. Çok güzel oynuyor ha. Çok iyi bu. Tamam, ben bunu daha iyi yerlere getirebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Maxwell geldi. Bak bir siyah top çıkarttık bugün. Bugün şansımız belki daha iyi gidecek öbür bölümlere bakarak arkadaşlar. Bir tane siyah top çıkarttık. Düşünüyor. Neyi düşünüyorsun oğlum, hadi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir paket daha açıyoruz. 10.000 GP kullanıyoruz. Hadi bakalım bu sefer kime çıkartacağız arkadaşlar? İki tane siyah top yan yana. Öbür siyah top da burada. Buna bassam onlar durur mu? Durmaz. Zannetmiyorum arkadaşlar. Bu sefer rastgele basacağım arkadaşlar. Bastım. Hadi bismillah. Yapma lan. İki siyah topun ortasında durulur mu be? Şansa bakar mısın arkadaş? Kim bu? Vallahi Özil'e benzettim ha. Mustafa. Mustafa gel bakalım Mustafa. Takma sen de gel. Sen de eksiksin. Sen de gel. Bir sen eksiktin zaten. Hadi bakalım arkadaşlar. Best of December'ın son topu. Bakalım bundan kim gelecek? Hadi bismillah arkadaşlar. Bu sefer rastgele bassam mı? Bak iki top yan yana olduğuna göre şuradan bassam buradan yapsam olmayacak gibi gözüküyor. Siyah topa bassam hemen yan yana oldu mu durmaz. Şimdi basıyorum.
Yavaşla. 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 Yavaşla be. Şimdi yavaşlama. Önceden yavaşla. <laughs> Bir tane siyah top çıkartabildik arkadaşlar şimdiye kadar. Bu kim? Birsa. Birsa kimsin sen? Takıma gel bakalım. Şimdi dandik toplara geldik arkadaşlar. Belki buradan bir siyah oyuncu çıkartırsak şahane bir şey olur be. Hadi bakalım. Dandik toplara geldik. İlk dandikten başlıyoruz. Hadi bakalım. Umarım bir tane siyah top çıkartırız ama bunda şans çok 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 berbat tabii ki. Şöyle yapalım arkadaşlar ve basalım. Dur yavaşla. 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 Yavaşla be. Sarı topta da yavaşlamıyor. Dandik bir tane beyaz top gelecek dedim ve beyaz top geldi tabii ki. Gönder. Aa, kaleci. İyi, iyi, güzelmiş. Bunu antrenör yapalım. Antrenör yaptım gitti arkadaşlar. Pek takımda kullanamam bunu. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi inşallah be. Hadi be. Hadi iyi bir oyuncu be. Hadi. Bastım bile. Siyah topta duracak çünkü. Ya da sarı topta. Yavaşla. Durmayacak. Tabii ki durmayacak. Tam <laughs> bir tane siyah top çıkıyor. Lan bu ne, hep kaleciler bana geliyor ya. Neyse bu kaleciyi takıma alalım. Çünkü bir tane kalecim var şu an. Öbürünü de gönderdim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. İyi bir oyuncu gelecek. Gelecek gelecek gelecek. İnanıyorum. Yok basmadım. Dur bekle. Siyah top. Siyah top geldi mi siyah topa basacağım. Biliyorum ona durmayacağını ama yine de bastım. Yavaşla. Yavaşla. Yavaşla koçum. Yavaşla lan. Sarıda yavaşla var diyeceğim, ona da yetişmiyor ki. Bu şans oyunu arkadaşlar. Demek ki yine olmadı. Bunu da neyse bunu takıma atalım. Bu dandik oyuncularla turnuvaya murnuvaya katılırım arkadaşlar. Belki bir şeyler çıkabilir. Devam et. Rastgele gözümü kapatacağım bu sefer arkadaşlar. Ya da gözümü şöyle kapatayım. Daha iyi. Kapatıyorum. 3, 2, 1, bastım. Şu an dönüyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Durdu duracak. Durduracak. Durdu. Hiç bakmama gerek yok. Devam et. 65'li oyuncu takıma alalım arkadaşlar. Ya bu ne ya? Hiç şansımız yaver gitmiyor ya. Ne oldu? Allah'ım ya Rabbim ya. Oyuncular dolmuş. Hemen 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 oyuncuları böyle şöyle yapıyoruz. Bazılarını gönderiyoruz arkadaşlar. Çabuk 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 kadroya gir. Bazılarını bir gönderelim. Kadro dolmuş çünkü arkadaşlar. Sen gel kaleci. Sen gel bakalım. Seni bir antrenör yapalım, gönder. Çabuk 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 çabuk. Tamam bu gitti. Şöyle alıyoruz. Sen de göndereyim ya. Sen de antrenör yapayım, yap. Yaptım. 3 tane paket kalmış değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bir oyuncu daha yapalım, ondan sonra rahatız arkadaşlar. Maxwell geldi be. Maxwell çok iyi oldu arkadaşlar. Maxwell çok iyi oldu. 54'lük seni göndereceğim. Seni antrenör yapacağım. Yaptım. Tamamdır. Savunmamıza çok iyi bir oyuncu geldi arkadaşlar. Ondan devam ederiz. Şimdi kadro tabii ki çok kötü. Ama gittikçe iyi olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Uzun bir bölüm istiyordunuz. Alın size uzun bir bölüm oldu.
Gel bakalım buraya. Dandik top. Gel. Bir dahaki bölümde arkadaşlar myclub coin ya da parası mı GP'si satın alacağım. Ondan da bir paket açalım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Rastgele bastım. Tabii ki siyahta durmazsın. Tabii ki durmazsın. Sarıda duracağım da onda da durmazsın sen. Allah'ın belası. Bu kim la? 59 50 geç be. Hiç kullanamam. Geç. Geç, tamam, bunu da aldık. Son iki paket arkadaşlar ya. İki top. Niye paket diyorsam hep kafam FIFA'da kalmış ya. Bastım bakalım. Oha ne çabuk durdum be. Ulan böyle çabuk duracağını bilseydim <laughs> basmazdım. İyi bir tur atacak zannettim ama atmadı. Bunu da takıma gönderelim arkadaşlar. Son paket. Bakalım kim gelecek. Son paket hadi be. Son paket diyorum. Son top lan. Allah'ın belası. Son paket nereden çıkıyor? Şans arkadaşlar. Ya durur ya durmaz. Durmaz tabii ki. Sarıda dur bari. Sarıda dur bari. Onu da yapmıyorsun tabii. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte sadece bir tane siyah top oldu. Tosic geldi. Allah Allah. Tosic. Serbia'dan Tosic. Tamamdır arkadaşlar. Bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Bir tane siyah top açabildik. O da Maxwell. Kadroyu da hemen göstereyim. Kadro şu an bunlar dandik oyuncularım arkadaşlar. Asıl kadro şurada görüyorsunuz. İbrahimovic var. Oliver Kahn var. Maxwell geldi. Ve diğer diğer oyuncular, pek iyi oyuncularım yok ama gelecek tabii ki. Şimdiye kadar 3 tane iyi oyuncum var. Gerisi de kesinlikle gelir arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. İlhan Kaçar. Bay bay.